Kaan! Kaan! Oğlum! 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 Annem! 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 Yavrum! Yavrum! Annem! Annem! Bebeğim! Nerelerdeydin sen? Ha?
Ya boş ver, geldim işte.
Canım! Canım! Canım oğlum! Canım oğlum!
Tamam. Bak ya beni de ağlatacaksın. Yapma böyle.
Bebeğim benim. Çok teşekkür ederim.
Anne abartma. Hadi içeri girelim. Derin hadi içeri girelim.
Yok, ben eve döneceğim Kaan.
E bırakayım sen o zaman.
Yok, siz hasret giderin. Ben Emir'le dönerim.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Tamam babam değilmiş. Ama bir şey var o adamla aranızda. Var değil mi? Ne olduğunu bilmek istiyorum artık anne.
Onu çok sevdim. Bir zamanlar aşıktık. Evlendik. Çok mutluyduk. Bir çocuğumuz oldu.
Çocuğumuzu kaybettikten sonra sürekli kavga etmeye başladık. Ben Handan'ı suçladım. Handan beni suçladı. Öyle sürüp gitti. Hep kavga ettik. Ama gerçekten çok büyük kavgalar.
Artık birbirimizi görmek istemiyorduk. Ona baktığım zaman Emre'nin acısı daha çok içime çöküyordu. Aklımı kaçırmak üzereydim. Belki de kaçırdım. Sonra deden gelip beni aldı. Boşandık. Uzunca bir süre yurt dışında bir klinikte yattım.
Seni hiç arayıp sormadı mı? Bir anda nasıl her şey hemen bitti?
Bitti, evet. Ömer boşandıktan sonra başka biriyle evlenmiş. Bir daha onu hiç görmedim.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.